Merhaba, kaynaklarınızın derinliklerine indiğimiz sohbetimize tekrar hoş geldiniz. Bugün e, merceğimiz altında Solana blok zinciri üzerinde geliştirilen oldukça ilginç bir Web üç prototipi var. Transcendence DAO. Ana kaynağımızda Behram Bazo'nun Medium'da yayınladığı bir makale. Şimdi bu sohbetteki amacımız, bu projenin arkasındaki hani büyük fikirleri, teknik altyapısını ve onu diğerlerinden farklı kılan yönlerini sizin için biraz daha netleştirmek. Temelde blok zincirini sosyal fayda için kullanmak gibi bir hedefi var. Aynı zamanda sansüre karşı dirençli bir alan yaratmak ve belki de en radikal olanı bildiğimiz token ekonomilerine hiç ama hiç benzemeyen yeni bir model denemek. Hadi bunu bir açalım bakalım.
Evet, burada ilginç olan şey projenin sadece bir kodlama denemesi olmaması aslında. Kaynağımız, yani Behram Bazo'nun makalesi, teknoloji dünyasındaki bir dönüşüme de işaret ediyor gibi. İşte bu vibe coding dediğimiz, hani katı planlama yerine daha sezgisel, topluluk enerjisine dayalı geliştirme süreçleri, yapay zeka ajanlarının artan rolü, bütün bunlar web'i ve programlamayı nasıl düşündüğümüzü temelden sorgulamamızı gerektiriyor, değil mi? Yazar da tam bu noktada devreye giriyor ve geleneksel programcı kimliğinin o kalıpların ötesine geçmeye çağırıyor bizi. Yani mesele sadece kod yazmak değil. Daha çok Web üç bağlamında veri, yapay zeka ve blockchain'in kesişimini düşünmek, emeği belki yeniden tanımlamak, hatta yeni toplumsal yapılar hayal etmek gibi daha felsefi bir derinliğe iniyor.
Anlıyorum. Yani bu sadece teknik bir deneme değil, aynı zamanda mevcut duruma bir alternatif sunma çabası, hatta bir tür manifesto gibi. Makalede de bu vurgulanıyor zaten. Sürekli verilerimizi büyük teknoloji şirketlerine, işte OpenAI, Google, Amazon gibi teslim ettiğimiz bu düzene bir karşı duruş sergileme çabası var. Projenin ismi de manidar, Transcendence yani aşkınlık. Bu iddialı duruşu pekiştiriyor sanki, değil mi? Yazarın motivasyonu da e, dilginin kendisinin artık başlı başına üretken bir güç olduğu fikri ve bu prototipi, bu yeni düşünce biçiminin somut bir örneği, belki de yeni bir başlangıç noktası olarak sunma isteği.
Kesinlikle. Makaledeki o yeni bir prova ifadesi durumu çok iyi özetliyor bence de. Ama bu prova bildiğimiz ideolojik kalıplarla, işte sosyalizm, anarşizm, kapitalizm gibi şeylerle kendini sınırlamıyor. Daha çok içinde yaşadığımız ve pek de, nasıl desem, iç açıcı olmayan mevcut durumdan bir çıkış yolu arıyor gibi.
Toplumun gerçek ihtiyaçları ve dönüşüm potansiyeli üzerine bilimsel temelli bir ütopya inşa etme denemesi diyebiliriz belki de. Bunu daha geniş bir resme bağlarsak, projenin en çarpıcı yanlarından biri olan token sisteminin felsefesi de tam olarak buradan besleniyor. Alıştığımız o finansal odak yerine merkezde insan var, hayvan var, doğa var, aralarındaki ilişkiler var ve hepsinden önemlisi anlam gibi soyut bir kavram var.
İşte burası gerçekten konuyu farklı bir boyuta taşıyor. Yani mevcut kripto paralara baktığımızda genellikle ne görüyoruz? İşte alınıp satılan bir meta, birikim aracı, spekülasyon aracı, enflasyon riski taşıyor ve temel amaç hep bir değişim değeri yaratmak. Peki Transcendence D A O'nun token sistemi tüm bunlardan nasıl ayrışıyor? Bu kadar radikal bir kopuş nasıl mümkün oluyor ya?
Aa, Transcendence tokenlarının temel prensipleri bu alıştığımız finansal mantığa adeta meydan okuyor, evet. Buna belki üç ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi odak noktası. Anlam ve katkı. Kesinlikle para değil. Yani tokenlar anonim kullanıcıları tanımayı, insanları, hayvanları, doğayı bir bütün olarak görmeyi ve aralarındaki ilişkilerden doğan anlamı onurlandırmayı hedefliyor. Maddi bir karşılık peşinde değil. Topluluğun o ortak iyi idealine yapılan katkıları takdir etmek için var. Sahip olduğunuz token bir zenginlik göstergesi değil yani. Yarattığınız anlamın, topluluğa kattığınız değerin sembolik bir temsili sadece. Bir nevi şahitlik, yapılan katkının kanıtı gibi.
Hmm, anladım. Şahitlik, ilginç. Peki ikinci başlık ne?
İkincisi, yapı. Birikim karşıtı, döngüsel ve kar amacı gütmeyen. Bu tokenlar devredilemiyor. Yani alıp satamazsınız. Biriktirip özel bir statü, bir güç elde edemezsiniz. Hatta belirli bir süre sonra sistemden siliniyor veya arşivleniyor. Amaç birikim değil, sürekli bir döngü sağlamak. O bildiğimiz faiz, farming, staking gibi kar mekanizmalarının hiçbiri ama hiçbiri bu sistemde yok. Yardım eden kişinin bir karşılık beklentisi de yok. Tokenlar daha çok kolektif hafızayı canlı tutma amacı güdüyor.
Anlıyorum. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü de yönetişim ve direniş, katkı odaklı söz hakkı. Token sistemi aslında mevcut kapitalizmin o maddi çıkar ilişkilerine ve değişim değerine karşı dinamik bir direniş aracı olarak tasarlanmış. Bireyin sistem içindeki söz hakkı cüzdanındaki token miktarına göre değil, topluluğa yaptığı emeğin niteliği ve niceliğiyle orantılı. Bu da ne demek? Gücün maddi varlık yerine gerçek katkıda yoğunlaşmasını hedefliyor demek.
Çok çarpıcı gerçekten. Yani özetle e, bu tokenlar cüzdanınızdaki serveti değil de topluluğa kattığınız anlamı ve emeği temsil ediyor. Spekülasyon yerine katkıyı, biriktirme yerine döngüyü, maddi değer yerine anlamı koyuyor.
Bu oldukça idealist bir yaklaşım tabii. Peki bu felsefe teknik olarak nasıl bir zemine oturuyor? Neden özellikle Solana blok zinciri tercih edilmiş mesela? Orada bir sebep var mı?
Evet, kaynakta yazar Solana tercihini oldukça pragmatik, yani pratik nedenlere bağlıyor. Özellikle Ethereum gibi ağlarla kıyaslandığında sunduğu yüksek işlem hızı ve çok düşük işlem ücretleri önemli bir etken tabii. Geliştiriciler için sunduğu kolaylıklar da var işte. Tarayıcı üzerinden kod denemeye olanak tanıyan o playgroundlar, hazır kütüphaneler, kapsamlı dokümantasyon falan. Rust programlama dili ve Anchor Framework'ünün de geliştirme sürecini pratikleştirdiği belirtiliyor makalede. Yazar aslında diyor ki bu prototip için Solana uygun bir başlangıç noktasıydı ama ideal durumda güçlü bir topluluğun kendi ağını sıfırdan inşa etmesi daha doğru olabilirdi diye de ekliyor.
Peki Solana'nın hep övülen bu yanları var ama makalede bahsedilen zorluklar veya eleştiriler de var mı? Sonuçta hiçbir teknoloji mükemmel değil, değil mi?
Var evet, e, makale bu konuda oldukça dengeli bir bakış açısı sunuyor ve Solana ile ilgili eleştirilere de yer veriyor. Özellikle geçmişte yaşanan o meme coin çılgınlıkları, spekülatif hareketler, dolandırıcılık vakaları falan, bunlar nedeniyle platforma yönelik ciddi güven sorunları oluştuğu belirtiliyor. Bir diğer önemli eleştiri ise ağın zaman zaman hani aşırı yoğunluk nedeniyle kilitlenmesi ve ekibin ağı yeniden başlatmak, yani resetlemek zorunda kalması. Bu durum ağın istikrarı konusunda soru işaretleri yaratıyor doğal olarak. Ekip bu tür merkezi müdahaleleri zamanla nodlara devrederek ortadan kaldırmayı hedeflediklerini belirtiyor ama bu önemli bir soruyu gündeme getiriyor tabii. Bir yanda merkeziyetsizlik gibi güçlü bir ideal varken, diğer yanda operasyonel süreklilik için merkezi müdahalelere ihtiyaç duyulması. Bu projenin kendi içindeki felsefesiyle nasıl bağdaşıyor? Bu potansiyel bir gerilim noktası yani.
Anladım. Teknik altyapıya biraz daha yakından bakalım o zaman. Böyle bir Web üç uygulaması geliştirmek isteyen birisi için temel gereksinimler neler? Yani nereden başlamak lazım?
Ya tabii, öncelikle blok zincirinin temel çalışma mantığını kavramak gerekiyor. O şart. Ardından hangi blok zinciri ağı üzerinde çalışılacağına karar vermek lazım ki bu projede Solana seçilmiş. Sonraki adımda ağın programlama dilini öğrenmek. Solana için bu Rust dili oluyor. Makale, yeni başlayanlar için bazı pratik kaynaklar da öneriyor. Mesela Solana Playground var, solpg nokta i o adresi. Bu tür web tabanlı araçlar, hani yerel kurulum zahmetine girmeden hızlıca kod denemeleri yapmaya olanak tanıyor.
Kendi bilgisayarında çalışmak isteyenler içinse Windows kullanıcılarına W S L yani Linux için Windows alt sistemi tavsiye ediliyor. Ve Solana komut satırı araçlarının C L I kurulumu için gerekli adımlar anlatılıyor. Rust dilini öğrenmek için de resmi dokümantasyon ve yine web tabanlı bir deneme alanı yani Playground öneriliyor.
Anladım. Yani başlangıç için kaynaklar mevcut. Peki projenin mimarisi nasıl? Yani kullanıcının bir butona tıklamasından blok zincirindeki değişikliğe kadar olan o süreç nasıl işliyor tam olarak?
Projenin temel işleyişini şöyle özetleyebiliriz aslında. Kullanıcı, Angular ile geliştirilmiş ön yüzde bir eylem gerçekleştiriyor. Diyelim bir aktivite oluşturuyor. Bu eylem ilgili Angular bileşenini tetikliyor. Bileşen de bir servis katmanı aracılığıyla gerekli blok zinciri işlemini hazırlıyor. Bu işlem kullanıcının cüzdanı, mesela Phantom cüzdanı tarafından imzalanıyor ve Solana ağına gönderiliyor. Ağda bu işlem onaylanıp yürütülünce ilgili akıllı sözleşmenin durumu güncelleniyor. Bu değişiklik de genellikle gerçek zamanlı bir abonelik mekanizmasıyla ön yüze iletiliyor ve arayüz otomatik olarak kendini yeniliyor. Buradaki kritik fark ne? Geleneksel web uygulamalarındaki o kullanıcı adı şifre ikilisi yerine kimlik doğrulama tamamen kullanıcının kripto cüzdanı üzerinden yapılıyor. Cüzdan sizin anonim ama doğrulanmış dijital kimliğiniz haline geliyor bir nevi.
Yani iki ana katman var gibi. Solana üzerinde çalışan ve Rust Anchor ile yazılmış akıllı sözleşme, buna projenin beyni diyebiliriz ve kullanıcıların gördüğü etkileşimde bulunduğu Angular arayüzü yani penceresi. Makale, Web iki platformlarının o kapalı kapıları ardında neler olduğunun bilinmemesine karşın buradaki merkeziyetsiz ve şeffaf yapıyı vurguluyor özellikle. Sözleşme ağa yüklendiğinde Anchor Deploy komutuyla benzersiz bir kimlik yani program I D alıyor ve ön yüzün bu sözleşmeyle konuşabilmesi için at Solana Web üç J S gibi kütüphanelerin ve tabii bu kimliğin kullanılması gerekiyor.
Aynen öyle. Blok zincirinde durumu yönetmek de geleneksel veri tabanı işlemlerinden farklı işliyor tabii. O klasik oluştur, oku, güncelle, sil yani CRUD mantığı burada tam olarak geçerli değil. Her bir kayıt oluşturma veya değiştirme işlemi için ayrı bir transaction yani işlem başlatmak ve bunu kullanıcının cüzdanıyla onaylamak gerekiyor. Makalede Initialize D A O yapısından bahsediliyor. Bu D A O'nun temelini atan ilk işlem. Bu işlem merkezi bir durum hesabı oluşturuyor ve bunu yaparken P D A dediğimiz yani Program Derived Address denilen özel bir adres türü kullanıyor.
P D N'in özelliği ne? Kontrolü tamamen akıllı sözleşmenin kendisinde. Dışarıdan kimse, hatta oluşturan kişi bile doğrudan müdahale edemiyor. Bu da sistemin temel güvenliğini sağlıyor.
Süreci biraz daha somut hale getirelim mi? Diyelim ki bir kullanıcı katıldığı bir deprem yardımı organizasyonundaki katkısını sisteme eklemek istiyor. Bu nasıl gerçekleşir adım adım?
Şöyle bir akış düşünebiliriz. Kullanıcı arayüzdeki formu dolduruyor, işte ne yaptığı, ne zaman yaptığı gibi bilgileri giriyor. Kaydet dediği anda cüzdanı otomatik olarak açılıyor ve bu işlemi imzalaması isteniyor. Kullanıcı onay verip işlemi imzaladığında bu bilgi Solana ağına gönderiliyor. İşlem ağ tarafından onaylandıktan sonra bu aktivitenin içeriği belki topluluk tarafından bir doğrulamadan geçiyor. Makale bu mekanizmayı detaylandırmıyor ama prensip bu olabilir ve eğer uygun bulunursa sistem kullanıcıya bu katkısının kanıtı olarak devredilemez bir dayanışma token'ı veriyor. Bu token dediğimiz gibi maddi bir değer taşımıyor ama o kişinin o katkıyı yaptığının kalıcı bir kaydı oluyor. Ardından bu kaydedilen aktivite belki de topluluğun oylamasına sunulabiliyor. Teknik olarak bu, Create Activity işlemi için akıllı sözleşmenin bazı hesaplara erişmesi gerekiyor. Yeni oluşturulacak Activity hesabı, D A O'nun genel durumunu tutan D A O State hesabı, işlemi imzalayan user yani kullanıcı, hesap oluşturma işlemleri için System Program ve zaman bilgisi için Clock gibi hesaplar bunlar.
Peki bu aktivite veya öneri oluşturma işlemi blok zinciri tarafından nasıl işliyor? Arka planda veri nasıl akıyor tam olarak?
Kullanıcı bir aktivite veya öneri oluşturma talimatı gönderdiğinde, öncelikle hedeflenen akıllı sözleşmenin adresi yani program I D'si belirtiliyor. Ardından bu talimatın çalışması için gereken hesapların işte genel D A O durumu, yeni oluşturulacak aktivite öneri hesabı, işlemi başlatan kullanıcı, sistem programı gibi bilgisi iletiliyor. Solana ağı önce bu gelen isteğin gerçekten belirtilen kullanıcı tarafından imzalanıp imzalanmadığını kriptografik olarak doğruluyor. İmza geçerliyse akıllı sözleşmedeki ilgili fonksiyon çalıştırılıyor. Önce mevcut durum okunuyor, mesela sıradaki öneri numarasını almak için. Sonra account init gibi bir komutla blok zincirinde yeni bir hesap oluşturuluyor. Bu, aktivite veya öneri verisinin saklanacağı yer oluyor. Bu yeni hesabın zincir üzerinde kaplayacağı alanın bedeli, yani rent ya da kira, işlemi başlatan kullanıcının cüzdanından karşılanıyor. Ardından kullanıcıdan gelen veriler, aktivitenin başlığı, açıklaması vesaire bu yeni oluşturulan hesaba yazılıyor. Son olarak da D A O'nun genel durumu, örneğin toplam öneri sayısı güncelleniyor.
Tüm bu adımlar atomik bir şekilde, yani hepsi birden ya da hiçbiri şeklinde tamamlandığında bu yeni veri artık blok zincirinin değişmez bir parçası haline geliyor ve herkes tarafından doğrulanabiliyor. Makalede zaten Web iki nokta sıfırdan gelen geliştiriciler için bu değişmezlik, yani immutability ve şeffaflık mantığına alışmanın önemini vurguluyor.
Projenin yönetişim tarafında da ilginç mekanizmalar var anladığım kadarıyla. Özellikle şu karesel oylama, yani quadratic voting dikkatimi çekti. Nedir bu tam olarak ve neden tercih edilmiş?
Evet, Vote on Proposal fonksiyonu, yani öneriler üzerinde oy kullanma işlevi, basit bir bir kişi bir oy veya bir token bir oy sistemi yerine karesel oylama mekanizmasını kullanıyor. Bunun temel motivasyonu da kripto dünyasında sıkça gördüğümüz o balina sorununu engellemek. Yani çok fazla token'a sahip birkaç kişinin oylama sonuçlarını tek başına belirlemesinin önüne geçmek. Daha adil ve demokratik bir temsil sağlamayı amaçlıyor. Ana fikir şu: oy kullanırken harcadığınız her bir ek oy size giderek daha pahalıya mal oluyor, yani maliyeti artıyor. Pratikte bu, bir kişinin toplam oy gücünün sahip olduğu token miktarının kabaca kareköküyle orantılı olması anlamına geliyor. Yani yüz token'ı olan birinin oy gücü, bir token olan birinden yüz kat değil, yaklaşık on kat fazla oluyor sadece. Bu da daha küçük katılımcıların sesinin oransal olarak daha fazla duyulmasını sağlıyor, değil mi?
Anladım, anladım. Amaç gücün daha adil dağılması yani. Peki şu evrensel temel gelir, U B I prototipi. Bu nasıl bir işlev görüyor sistemde?
Distribute U B I fonksiyonuyla projede bir evrensel temel gelir prototipi de denenmiş, evet. Bu hem adil bir yönetişim sağlamak hem de katılımı teşvik etmek amacıyla düşünülmüş bir mekanizma gibi duruyor. Örneğin sistemdeki U B I dağıtımından pay alabilmek için kullanıcının belirli bir zaman dilimi içinde, makalede son bir hafta örneği veriliyor sistemde, aktif olmuş, yani bir tür katkıda bulunmuş olması şart koşulabiliyor. Bu hem pasif kalmayı engelleyip katılımı teşvik ediyor, hem de topluluğa değer katanların ödüllendirilmesine yönelik bir adım olarak kurgulanmış gibi.
İlginç. Son olarak bir de token azaltma, yani token decay mekanizması var. Apply token decay fonksiyonu ne yapıyor tam olarak?
Bu biraz kulağa garip geliyor. Aslında bu mekanizma, projenin en başta konuştuğumuz o temel token felsefesiyle birebir uyumlu. Garip gelse de mantıklı yani. Amacı, tokenların biriktirilmesinin önüne geçmek, sistemdeki ekonomiyi canlı tutmak ve token dağılımını daha adil hale getirmek. Şöyle çalışıyor. Bir kullanıcının sahip olduğu token miktarı, topluluktaki genel ortalamanın teknik olarak medyan değerinin üzerine çıktığında, bu fazla olan kısmın küçük bir yüzdesi düzenli aralıklarla sistem tarafından azaltılıyor. Bu, sürekli katkıyı teşvik eden ve tokenların bir servet biriktirme aracı olmasını engelleyen, dolaşımı özendiren bir yaklaşım. Tam da o birikim değil, döngü prensibinin teknik bir yansıması aslında.
Anladım.
Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde Transcendence DAO projesinden çıkarmamız gereken ana fikirler nelerdir? Yani özetlersek?
Şöyle özetleyebiliriz. Transcendence DAO, Solana üzerinde hem kavramsal hem de teknik bir prototip olarak karşımıza çıkıyor. Onu gerçekten farklı kılan şey, finansal spekülasyonu tamamen dışlayan, bunun yerine anlam ve katkı üzerine kurulu, benzersiz ve devredilemez bir token sistemi önermesi. Bu çok radikal. Karesel oylama ve evrensel temel gelir gibi yenilikçi yönetişim ve teşvik mekanizmalarını denemesi de cabası tabii. Projenin kendisi bir fikir provası olsa da, kodları ve çalışan bir demosu GitHub üzerinde herkesin incelemesine açık. İlgilenenler bakabilir. Demo linki H T T P S nokta bazotahberem nokta github nokta io slash solana transcendence D A O prototype ve kod deposu linki de H T T P S nokta github nokta com bazotahberem solana transcendence D A O prototype.
Peki dinleyicimiz için tüm bu teknik ve felsefi bilgilerin pratik anlamı ne? Bu projeden ne gibi dersler çıkarabiliriz kendimize?
Bunu daha geniş bir resme bağlarsak, Transcendence DAO, bize blok zinciri teknolojisinin potansiyelinin sadece kripto para alım satımından veya DeFi uygulamalarından ibaret olmadığını gösteriyor. Çok daha fazlası olabilir. Teknoloji, sosyal fayda üretmek, yeni topluluk modelleri denemek, hatta belki de tamamen farklı ekonomik ve sosyal yapılar tasarlamak için bir araç olabilir. Değer, katkı, emek gibi temel kavramları mevcut finansal sistemin dışında nasıl düşünebileceğimize dair somut bir örnek sunuyor bize. Web üçün sadece teknolojik değil, aynı zamanda ciddi bir felsefi arayış alanı olabileceğini de hatırlatıyor.
O zaman sohbetimizi sizi biraz düşündürecek bir soruyla bitirelim. Kaynaklarda okuduğumuz bu proje oldukça idealist hedefler ortaya koyuyor, değil mi? Maddi karşılığı olmayan, tamamen anlam ve katkı odaklı bir sistem. Peki sizce böylesine idealist, hatta neredeyse ütopik bir yapı, günümüzün o rekabetçi, çıkar odaklı ve genellikle maddi motivasyonlarla işleyen dünyasında ne kadar gerçekçi ve sürdürülebilir olabilir? Yani insanları uzun vadede sadece anlam yaratma ve topluluk içinde tanınma gibi soyut kavramlarla motive etmek yeterli midir sizce? Yoksa bu tür projeler ne kadar iyi niyetli olursa olsun gerçek dünyanın karmaşıklıkları ve insan doğasının farklı yönleriyle karşılaştığında kaçınılmaz olarak zorluklarla mı yüzleşir? Ne dersiniz? Bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.